Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz ve sıfırdan hayatta bir kırkta devam ediyoruz. bir kırk modundayız. bir kırkta gördüğünüz gibi arkamızda Ford tipler var. Ford tiplerimizi taşıyacağız. üç yüz kırk beş kilometrelik bir yolumuz var. beş saatlik ve falan bir yolumuz var. Hemen yolumuza çıkalım. Videomuz uzun olmasın. Videomuzda kesmeye, biçmeye uğraşmayalım. Direkt buradan başlayalım. İnşallah kısa bir videomuz olur. Gelin tırımızın içine geçelim. Bu arada bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın ve videomun açıklama kısmında bulunan hesaplarda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hadi bakalım şimdi basalım. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmanızı çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Bildirimleri açarsanız videolarımdan ve canlı yayınlarımdan haberdar olmuş olursunuz. Çünkü YouTube kanalımdan bildiğiniz üzere canlı yayınlarımızı yapacağız. Ee, bu da e, sizlere bildirim olarak gelir ve siz de kanalımıza katılmış olursunuz. Gayet de samimi bir şekilde sizden güzel bir isteğim olmuş olur bu da. Sağ olsun durdular ve yol verdiler bize. Tırı takmadan evet döndük, güzel. Şimdi yapıştırıp gideceğiz arkadaşlar. Burada bir bekleyelim. Yeşil yansın, devam edeceğiz. Bu arada arkadaş kar yağdı. Kar bir günde bir gün sürmedi. Hemen eridi gitti, kayboldu. Hava yine kapattı. Yine yağacak gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Karı özledik gerçekten. Ya bu arada vlog videosu çekecektim aslında karda ama işte dediğim gibi kar hemen eridi gitti, kayboldu. Bırak video, yani kara çıkıp e, oynama bile oynamadım. Gördüğünüz gibi frenim bayağı bir şu an şiddetli. Frenin şiddetini açtım. Şuraya bir yeşil yansın. Dönüşümüzü yapalım, devam edelim. Vlog videosu ve çekecektim ama işte dediğim gibi arkadaşlar e, kar hemen eridi gitti. Çekemedim. Ama inşallah yazın bu sefer de vlog videosu çekmeyi düşünüyorum. Şu anki yayın yapmış olduğum hani videolarımı hazırladığım bir, yani şu an bir kısmını görüyorsunuz ama tamamını görmüyorsunuz. Dışarısını görmüyorsunuz. Ee, onları sizlere göstermek istiyorum. Yani vlog videosu olarak böyle komple burayı çekmeyi düşünüyorum. Videoyu hazırladım ve videolarımı sizlere sundum. Ee, bölgenin bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Buna vlog da diyebilirsiniz. Ee, böyle bir düşüncem var. Bakalım ilerleyen zamanlarda artık ne gösterir bilmiyorum.
Sonuçta makinem var, telefonum da var. Telefonum da gayet iyi video çekiyor. Makinem de güzel video çeker. Ee, onları kullanarak güzel bir vlog videosu çıkartmayı düşünüyorum tabii ki. İlerleyen zamanlarda bakalım. Buradan dönecekmişiz lan, son anda gördüm. Hemen tırmanalım. Bu arada arkadaşlar dünkü gelen City Skylines videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bana destek vermek istiyorsanız zaten biliyorsunuz. Beğeni ve yorum yapmanız, hatta arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu daha çok, e, daha bizim için daha güzel olur. Ee, yani paylaşırsanız desteklerinizi gerçekten bu konuda bekliyorum. Hani paylaşmanızı istiyorum. Arkadaşlarınıza, yakın çevrenize paylaşmanızı, kanalımızın büyümesini, yani büyümesinde yardımcı olmanızı istiyorum. Ee, ve tabii ki Discord grubuma gelirseniz çok mutlu olurum. Discord grubumuzda ben sürekli Discord'dayım zaten. Orada arkadaşlarla beraber P U B G Mobile oynuyoruz bazen. Ee, bazen E T S iki oynuyoruz, işte Valorant'tır, C S G O oynuyoruz. Orada seslere girip oyunlar oynuyoruz. E, tabii sizler de gelebilirsiniz. E, tabii ki Discord grubuma katılmanız, e, şartıyla Discord grubumuza gelirseniz, e, oradan bizle beraber oyunlara girebilirsiniz. Discord grubuma videomun açıklama kısmında mevcut zaten. Yani Instagram hesabım da var orada. Çoğu bütün hesaplarım orada kayıtlı zaten. Oradan bana iyi, e, ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında bulunan hesaplardan. Canlı yayınlarımız YouTube kanalımızda olacak. E, on dokuz yani, e, on sekiz sıfır sıfır ile on dokuz sıfır sıfır yani on sekiz otuz on dokuz yani yedide yayınımız başlamış olacak. yedide tam akşam yedide canlı yayınlarımız başlamış olacak. E, tabii ki şu, bu aralar yayın yapamıyorum ama yayın açmaya da başlayacağım tam hız, böyle hiç durdurak yapmadan, e, her gün yayın açmayı düşünüyorum. Çünkü şu an bu zaten buralardayım. Çalışmıyorum. Çalışmadığım için de boş bayağı bir zamanım var. Bu zamanımı değerlendirmek istiyorum bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kulakta müzik dinliyorum. Güzel müzikler var. Ama sizlere paylaşamıyorum maalesef.
Canlı yayınlarımız tabii ki dediğim gibi YouTube'da olacak ama e, orada para kazanmayı kapatacağım. Telif olayı olmasın diye videolarda paylaşmayacağım zaten. Oradan müzik açıp müziklerimizi hep dinleyerek e, ve hem müzik dinleyeceğiz hem de oyunumu oynayacağız. Bunu da çözmüş oldum. E, böyle bir düşüncem oldu. Başka platforma şu anlık geçmeyi düşünmüyorum çünkü zaten e, fazla büyük bir kanal olmadığımız için ben YouTube'da büyümek istiyorum. YouTube kanalımın büyümesini istediğim için ben yayıncı değil de daha çok video içerik üretici olarak hani devam edecek olduğum için fazla hani yayıncı olarak da yapacağım. Bu işi yayın da yapacağız. Sürekli yayınlarımız olacak ama hani e, bir platforma gidip de o platformdan e, o platformdan böyle yayın yapıp da e, bir gelir veyahut da işte ne bileyim orada büyümek değil amacım. Benim amacım YouTube'da büyümek. YouTube kanalımın büyümesini istiyorum. O yüzden de YouTube kanalımın büyümesi için de tabii ki de YouTube'da canlı yayınlarımı yapacağım ve canlı yayınlarımızda orada sizlerle beraber sohbet edip zaten kanalıma abone olmayan varsa da orada o şekilde o aya abone olup büyümek e, amacım bu. İnşallah dediğim gibi olur. E, YouTube'da o şekilde büyürüz. Yani böyle kanalımın iki yüz üç yüz bin aboneleri görmesini çok istiyorum. iki yüz üç yüz bin abonelerden sonra hani yavaş yavaş büyüyüp bir milyon iki milyon aboneye kadar yükselmeyi çok istiyorum. Ha, tabii ki bu Euro Truck Simulator iki ile veyahut da işte ne bileyim Farming'tir, City Skylines'tir, Gold Rush'tır. Bunlarla beraber olur mu? Olabilir. Neden olmasın? Hani her şey olabilir. Yani tabii sonuçta ben sadece bunları oynamıyorum. Ben P U B G Mobile'de oynuyorum ama işte şu, yani bu aralar bir ekibim olmadığı için, ekip kuramadığım için bir P U B G Mobile ekibi kurup onlarla beraber de P U B G Mobile oynamak istiyorum. Canlı yayınlarımızda zaten çoğunlukla P U B G Mobile tarzı oyunlar oynamak düşünüyorum. Veya işte ne bileyim bir kirkines yapmak, işte o tür yerlere gitmek, böyle uzun süren yerlere işte canlı yayınlarda katılmak, gitmek istiyorum. Bakalım ya ne olur bilmiyorum. Konvoylar yapıp canlı yayınlarda konvoylar yapmayı düşünüyorum. İşte canlı yayınlarda Valorant, işte C S G O tarzı oyunlar oynamayı çok istiyorum. Ha, bunlar tabii ki de zamanla belirlenecek. Ben bir, yani hatta yani şunu da söyleyebilirim. İlerleyen zamanlarda böyle kendime bir çizelge koyup e, o çizelgeye göre canlı yayınlarımı ayarlayacağım. Yani hep gün, her güne bir e, oyun koyacağım. E, gerekirse de bir haftanın belirli günlerine de e, böyle oturup sohbet, muhabbet edebilecek olduğumuz günler koyacağım. Bunlar tabii ilerleyen zamanlarda olacak, netleşir. Biz önce bir güzel bir şekilde canlı yayınlarımıza bir başlayalım. Canlı yayınlarımıza bir başlayalım da hele. Onun sırası gelecek.
Ya gerçekten arkadaşlar bir kırk çok hoşuma gitti yani. Gerçekten bir kırktan çıkasım gelmiyor. Grafik olarak, oyun olarak bence müthiş ya. Yapılmış bugüne kadar en güzel grafik ya. Bildiğiniz üzere burada zaten yükü hızlı bir şekilde getirmek bile bize artı bir para getiricisi olacak. Ee, ne kadar süreyi kısaltırsak, hızlı yük getirirsek o kadar bizim için daha iyi olacak. Daha çok para kazanacağız ya. Daha çok deneyim kazanacağız, puan kazanacağız. Yani bunlar bizim için daha iyi. Oraya dolansaydık bu sefer arkadaş belki de adam bizden para kesecekti. Bilmiyorum, geciktik diye. Her şey olabilir. Ya bu tırın da bir an önce böyle yüz doksanı yukarı geçmesini istiyorum ya. İnşallah o da en son en zaman yani kalkar da doksanı falan böyle yukarı geçeriz. İnşallah dediğim gibi doksanı falan bir yukarı geçmeye başlasak iyiydi ya. Bu arada yakıtımız sanki dersin az mı? Yok. Yakıtımız bayağı var ya. Bize yakıt bayağı yük taşırtır ya. Yakıtımız var bayağı yeterli. <clears throat> Scania'yı sevmeye başladım ya gerçekten. Zaten sevdiğim için aldım da. Ee, daha çok sevmeye başladım sanki ya. Volvo'ya alıştığım için bilmiyorum ya. Scania falan bana biraz daha tuhaf geliyor. Şimdi bir de Volvo daha seri bildiğim kadarıyla bu tırlardan. Ee, işte o sıkıntı ya. Belki de ilerleyen zamanlarda Scania'yı biraz sürdükten sonra ilerleyen zamanlarda Scania ile Mercedes'i takaslayabiliriz. Bilmiyorum, belki olabilir. Scania ile Mercedes takaslarız. Biraz Mercedes süreriz. Biraz eksiye düşürecek bizi ama yapabilirim, bilmiyorum. Ama yapmaya da bilirim çünkü Scania'yı bayağı bir uzun süre sürmeyi düşünüyorum yani. Şurada kaza mı oldu, ne oldu? Bir şey oldu orada, olaylar olaylar. Ya arkadaş.
Acaba şu an videodayken, e, farkında mısınız bilmiyorum da bir kırkın hani güzelliği, yeşilliği, bu yeşilliğin daha detaylı olması, işte ne bileyim ışıkların daha güzel olması. Hani şu an sizde fark ediliyor mu bilmiyorum videoda da. Yani gerçekten müthiş, hani şu ön torpidonun falan görünümü. Hani bir önceki videolarıma bakıp sonra tekrar da bu videoya bakarsanız zaten anlayacaksın bu farkı. Bence gayet bir süper bir, e, fark var arada. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bir an önce tabii ki de dediğim gibi bir an önce direkt bir kırk olarak gelip hemen peşine Truckers M P'de de bir kırk güncellemesi için, e, bir optimizasyon, yani ayarlamaları yapmalarını çok istiyorum. Hatta şu andan itibaren yapma, yapsalar ve, e, E T S iki ile aynı anda aynı gün işte bir kırka bu geçtiği gibi o da, e, yeni sürüme geçse müthiş olur. Hatta yeni harita gelecek. O haritayı da ekleyip eklemiş olmaları dileğiyle diyorum. İnşallah hani şimdi bir kırk güncellemesi, güncellemesi geldikten sonra bir kırkı bekleyeceğiz. bir kırktan sonra da yeni harita gelecek. Yeni haritayı bekletmezler inşallah. Hani bunları bu, bu şekilde hızlı bir şekilde ayarlayabilirler diye düşünüyorum. Ama düşünmekle olmuyor bazen. Ayarlamaları önemli olan. Bilmiyorum ayarlayabilirler mi? Eğer ayarlarsalar zaten çok güzel olur. Yani gerçekten bizi bekletmemiş olurlar. Tampon yapıyoruz arkadaşlar da. Önümüzdeki bir ani fren yerden küt diye gireceğiz onu. Kargo tırıymış bak. Follow cargo. Arkadaşlar bu arada ilerleyen zamanlarda makineme şey almayı düşünüyorum. Ee, şarjı hemen bitiyor bataryasının da. O şu aparatlar var, hem ona normal takıyorsun. Direkt elektriğe bağlayabiliyorsun onu. Hani sürekli kendi kendini şarj ediyor. Yani hem şarjdayken hem de e, video çekebiliyoruz. Ee, öyle bir cihaz aparatı var. Onu almayı düşünüyorum. Bakalım alabilir miyim? Şu an alamam ama ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Belki alabilirim. Ee, dediğim gibi ilerleyen zamanlarda ne olacağı belli değildir. Ben dönmem lazımdı da ileri gittik.
Abi ya göz göre göre gelip de bana ne bileyim çarpmazsın herhalde ya. Tırımız da gerçekten müthiş gözüküyor ya bu arada. Benim hoşuma gidiyor ya. Hop, tırı çarptık. Tamam, böyle sürmeyelim çünkü böyle sürdük kaza yapıyoruz. Normal yerimize geçelim. Kaza yapmadan ilerleyelim. Az bir yolumuz kaldı. Az bir yolumuz kaldı. Bakalım. Hemen gitmeye çalışacağız. Videomuz biraz uzun oluyor. Kusura bakmayın. Ee, yapacak bir şey yok. Bazı yerleri keserim, küçültürüm ama şu an yaklaşık bir yirmi dakika oldu videomuz. Yani tırımızın gerçekten biraz önce, bir an önce hızlanması lazım. doksan yukarı geçmemiz lazım. Yoksa bu şekilde bayağı bir sıkıntıya gireceğiz. Evet, yeni bir şehrimiz keşfedildi. Hayırlı uğurlu olsun. Oh. Sorry. Benim yüzümden kaza oldu çünkü. Adamı hiç bakma bile bakmadan dönüş yaptık. O yüzden adama çarptık. Bir an önce tırı yükü teslim edelim dedik ama kaza yaptık gelir gelmez. Yani son anda bir kaza yaptık yani. Yapacak bir şey yok. Şuraya girelim. Enter. Çok az lan bu veriyor. kırk nedir lan? Bize T B daha çok lazım ya. T B T B.
Bir saniye ya. Evet, tırımızı tekrardan yerine getirdik, park ettik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımdan daha erkenden, yani böyle herkesten önce daha iyi bir şekilde haberdar olursunuz ve canlı yayınımıza da size bildirim olarak gelerek daha hızlı bir şekilde canlı yayınımıza katılmış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Jeynr'la kalın. Hoşça kalın.